Arkadaşlar merhaba. Ee, G S Institute Instagram hesabımda biliyorsunuz bir anket paylaşmıştım. Ee, G S Institute takip etmeyenler için alta onun da Instagram adresini bırakacağım. Ee, orada bu orman kaybı e, uygulamasına çok büyük bir talep oldu. Ee, ankette çok kısa sürede talep eden arkadaşlara da tekrar teşekkür ediyorum. Ee, şimdi burada orman kaybı dediğimiz nokta nedir arkadaşlar? Bizim Ee, bakın ben şöyle bir panel ve şöyle bir uygulama yaptım. Bu işte benim mail adresime bağlı, Ali İlhan Ege'ye bağlı bir orman e, kaybı uygulaması. Bunu Chrome'da istediğiniz, yani Chrome'da, Safari, istediğiniz herhangi bir uygulama direkt çalıştırabilirsiniz. Yani örnek veriyorum işte bir web site, bir YouTube adresi, bir işte e, Gmail adresi neyse, nasıl bütün bilgisayarlarda, bütün telefonlarda çalışıyorsa bu da çalışıyor. Google Earth Engine'ın üzerinde bu kadar çok durmamın, Google Earth Engine ile ilgili sürekli böyle bir şeyler paylaşmamın asıl sebepleri bu. Google Earth Engine bize bunları çok kolaylıkla sağladığı için yapıyor. Mesela burada bastığımda direkt t f trip nokta com'a gidiyor, örnek veriyorum. Ee, buraya açıklama olarak ben mesela orman kayıplarını gösterir dedim. Daha fazla e, açıklama yazabiliriz. Şimdi yıllara göre orman kayıplarını görüyoruz burada. Ee, şunu mesela orman kaybı olarak değiştirdiğimde bakın hem lejant hem de harita değişiyor. Orman kaybı, kayıp yok, su veya işte şey veri olmayan yerle ilgili. Ağaç, ört-, ağaç örtüsünün yüzdesini burada görüyorsunuz. Aynı şekilde burada da su veya veri yok diyor. Saydamlığını isterseniz ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz mesela ben şöyle yapmıştım. Ee, direkt Antalya mesela Marmaris'e dediğiniz Marmaris. Buraya lokasyon sayısını fazlalaştırdığınızda isteyen istediği yeri mesela tık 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 buradan geçerek bulabilir. Peki ben bunu nasıl yaptım? Ee, yine arkadaşlar code nokta earth engine nokta google nokta com. Burayı kullanmanız için tek biliyorsunuz e, şartınız bir Gmail hesabınızın olması. Bir Gmail hesabıyla birlikte buraya giriş yaptığınızda arkadaşlar, ben bu kodu dileyen arkadaşlarım altta hem Instagram adresimi hem e, mail adresimi zaten paylaşıyorum artık, biliyorsunuz beni takip eden arkadaşlarım. E, kanala abone olmayanlar da varsa lütfen e, kanala abone olmanız bizler için çok önemli. Videoların devamının gelmesi için destekleriniz çok önemli. E, şimdi dediğim gibi kodu isteyen, dileyen herkesle paylaşabilirim. Ben bunu orman için yaptım. Siz su kaybı için yapabilirsiniz veya farklı bir işte kendi çalışmanız için bunu yapabilirsiniz. Peki mesela kaç satırlık bir kodmuş? Hemen böyle bakalım. Yaklaşık iki yüz satırlık bir kod. Aralardaki boşlukları düşerseniz yüz satıra falan zaten inecek.
Ee, bunu yapmak için gerçekten kod bilgisine, bir bilgiye arkadaşlar çok fazla ihtiyacınız var mı? Ee, çok emin değilim. Çünkü ben yanlarında bütün açıklamaları yazdım. Ee, benim kullandığım veri orman e, değişim verisi. İşte su için yapıyorsanız siz su değişim verisini bulmanız gerekiyor ve ona göre parametreleri sadece güncellemeniz gerekiyor. Ee, şimdi veri parametreleri burada. Şu hatırlıyorsanız şurası bakın. Şu yıllara göre orman kaybı mesela buradan başlıyor. İsmini vermişim. Ee, bu verideki şey, verideki yeri loss year'a tekabül ediyor. Tamam mı? Parametrelerim bunlar. Legend'a da demişim ki işte iki bin yirmi ikiler red, e, şunlar orange, yellow, black ve gray olarak devam et demişim. Bakın aynı bu şekilde geliyor. iki bin yirmi iki ile burası güncellenecek bu arada. iki bin yirmi iki ile iki bin arasındaki yerleri orange olarak e, göstermişim. Belki burayı iki bin yirmi bir, işte iki bin bir gibi bir ibare koyulabilirdi. Nokta nokta koymuşum ben. E, geldim orman kaybı, yani şuna tıkladığımdaki dataya geldim. Buraya da demişim ki loss. Bakın burada loss year'dı. Yıllara göre kayıptı. Burada loss'tu. Bunlar zaten veride mevcutta olan datalar bu arada. Yani veri dediğim şu. Bunu alıp kopyalayıp Chrome'a yapıştırdığınızda ben sizlerle paylaşacağım zaten bunu. Şurada zaten arkadaşlar bunları bak loss year olarak zaten görüyorsunuz. Gain, loss hepsini ne yapıyorsunuz? Görüyorsunuz. Şimdi geldim. Devam ettim. Orman kaybı loss dedim. Ağaç yüzdesi tree cover iki bin denmiş. Şu. Tamam, bunların define'larını, description'larını buradan bakabilirsiniz bu arada. Çünkü siz bir çalışma yapıyorsanız bunlar istenir. Ben kendime yaptığım için şey yapmadım. Lokasyon seçim. Lokasyon seçim dediğim şurası arkadaşlar. Burası, buradaki e, lokasyonları arttırabilirsiniz. Sizin birden fazla noktanız varsa bu noktaları tek tek ekleyebilirsiniz. Nokta eklemenin yöntemi de neydi? Zaten şöyle şu butonu aldım, bastım. Üstten şuradaki geometrinin enlem boylamını kopyaladım. Enlem boylamı kopyaladıktan sonra şimdi silelim, kodu doğru çalıştırsın. Enlem boylamı kopyaladıktan sonra arkadaşlar şuradaki lat ve long'a bunu yapıştırıyorsunuz. Zoom seviyelerini buradan ayarlayabilirsiniz. Ben sizlere göstermek için ikisini sekiz ve on bir ayrı ayrı yaptım. Yani şöyle şöyle yapalım. Yıllara göre yapınca daha net oluyor. Antalya'ya tıkladığımda bakın Antalya, Marmaris'e tıkladığımda Marmaris. Biri sekiz, biri on bir. Marmaris mesela daha yakın geliyor farkındaysanız. Şimdi panel kısmına gelelim. Yani şu kısım. Şu kısmı arkadaşlar bakın U I Map paneli kullanılıyor. Yani bunu e, veride takıldığınız veya kodda takıldığınız bir yer olduğunda bunu zaten Google Earth Engine U I Map olarak aratırsanız e, çıkar. E, Sonrasında haritanın merkezini ben Antalya olarak belirledim. Burayı istersen Marmaris yapabilirim. Veya siz kendi kullandığınız e, şeyi yapabilirsiniz. Panelin uzun dikdörtgen olmasını ben istedim. Kenarda kullanım kolaylığı olması için horizontal olarak seçtim. E, datalar. Burada işte ufak tefek böyle e, eklemeler, çıkartmalar yaptığımız kısım. Ve işte şey, paneldeki başlık ve açıklamalar. Orman kayıplarını gösterir diyor bakın burada. Bu başlıkları, açıklamaları istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Biraz önce göstermiştim, t f trip nokta com tarafından yapılmıştır diye. Onu tıkladığınızda zaten oraya direkt gidiyor. E, T F Trip'te bizim kendi mobil uygulamamız arkadaşlar. Destek olmak için onları, onu da indirmenizi, e, mobil olarak indirmenizi ve kayıt olmanızı e, bekleriz. Şimdi işte burada konumu, yerleri, hangisinin nerede olacağı, ortada mı olacak, sağda mı olacak, solda mı olacak, ufak ufak şeyler. Saydamlık ayarlama e, yeri burası. Bu checkbox'ı kullandığınızda U I checkbox'ı saydamlığı ayarlayabiliyorsunuz. Alta doğru indiğimizde de aynen en altta da işte lokasyon seçiminin bakın şey var. Kodu var. Onu da nasıl yapmış? U I panelden yapmış. Yani aslında her şey şurada, birazcık şuralarda gizli arkadaşlar. U I label e, gibi gibi yerlerde gizli. Yani bunları kendiniz de araştırıp işte Google Earth Engine U I panel, U I map, U I checkbox dediğinizde zaten size e, bir sürü kaynak çıkacaktır. Kodda da ufak tefek değişiklikler yaparak işte su kaybını veya işte farklı bir kaybı, farklı bir e, versiyonu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Run dediğimde e, çalışacak arkadaşlar. Çalıştı. Geldi. Bunu peki şu hale nasıl getiriyorum? Yani run dedikten sonra şu app halini nasıl getiriyorum arkadaşlar? Şuradan apps'e tıklıyorum. Şurada orman kaybı benim yeni e, zaten oluşturduğum. Diğerlerine de bakabilirsiniz bu arada. Bunlar da hepsi paylaşılmış veriler. New App dediğim anda app'in, uygulamanın adını istiyor benden. Ben orman kayıp demiştim bir öncekinde. Onu yazdıktan sonra şöyle E R T gibi test yazalım hatta. Daha doğru olsun. Test yazalım. Nerede paylaşacaksın diyor. Ali İlhan Ege'de paylaşacağım diyorum. Next diyorum. İşte current editor, editörün kendisiyle mi istiyorsun diyor. Yani bu mevcutta yazdığım editörde mi? Evet diyorum. Galeriye eklesin mi diyor. Yani Google Earth Engine'ın kendi bir galerisi var. Public galerisi. Oraya eklesin. Logo olarak da arkadaşlar ben T F Trip e, logosunu kullanıyorum. E, T F Trip bizim olduğu için. Siz istediğiniz kendinize ait bir logoyu kullanabilirsiniz. Google Earth Engine Apps logosuyla da paylaşabilirsiniz. Dilediğiniz gibi bunları bu şekilde paylaşabiliyorsunuz. View Gallery dediğinizde de kendinize ait galeriyi burada görüyorsunuz. Burada işte deprem hava kalitesi, Mesela şu çalışma çok güzeldi. İzmir iki bin on yedi iki bin yirmi bir değişimlerini gösterdiğimiz bir çalışma yapmıştık. Bu da mesela açılsın, hemen gösterelim. Bu veri birazcık daha böyle şey, yoğun bir veri. Yıllara göre İzmir'deki değişimleri gösteriyor. Dileyenlerle bunların kodlarını da arkadaşlar istediği zaman paylaşabiliriz. Ha, şöyle yapalım. Hı. Şöyle farklı bir bu da veri. Burada daha başka yaptığımız depremle ilgili, hava kalitesiyle ilgili farklı farklı çalışmalar da mevcut arkadaşlar. Bunları da yine inceleyebilirsiniz. Ee, en başta dediğim gibi zaten şeyleri, bütün hani kodlamaları e, paylaşacağım. Altta mail adresim ve Instagram hesabım var. Dilediğiniz yerden bana mesaj atabilirsiniz. Orada sizinle ilgili kodları paylaşabilirim. Ee, kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı da e, lütfen unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.